Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü tamir videomuzda Techwood marka 19 inç bir televizyonumuz var. LCD bir televizyon. Televizyonla ilgili şu an ilk arızamız power ışığında herhangi bir tepki yok arkadaşlar. Öncelikle bir kontrolünü yapalım. Şu an cihazımızda 220 volt alternatif gerilimimiz mevcut var. Şurada power ışığımız var, tepkisi yok. Şurada da butonumuz var arkadaşlar. Basalım. Bakın led butonda herhangi bir tepki yok. Bir de kumandadan kontrolünü yapalım. Öncelikle kumandanın kontrolünü yapalım. Bakın kumanda ile ilgili sıkıntı yok. Çalışıyor. Kendi kumandası. Basıyorum, hiçbir şekilde tepki yok. Şu an enerjimiz var. Yani butonu algılamıyor arkadaşlar. Şu an için televizyonumuz ölü konumda. Evet, arıza tespitine başlayalım. Besleme kartımızı incelediğimiz zaman şurada bizim 12 volt voltaj regülatörümüz var arkadaşlar. Bunun ayakları yeniden lehimlenmiş. Şurada gözüküyor. Şunlar yeniden lehimlenmiş. Kart üzerinde daha önceden tamir görmüş arkadaşlar. Bakın şurada kondansatörler değişmiş. Pasta izleri var burada. Şurada kondansatörler, çıkış kondansatörleri değişmiş. Yani üzerinde tamir yapılmış arkadaşlar kartın ve burada kontrol entegresiyle 2 adet MOSFET'imiz sökülmüş. Şu an için yerinde değil. Bunların siparişini verdikten sonra öncelikle yerine takacağız. Neler olduğunu buraya yazdım arkadaşlar. FAN 7311 8962C MOSFET 2 adet. Besleme kartı üzerinde 17 IPS 02-2 yazıyor. Bunun şemasını arattığımız zaman invertör hattı ile ilgili olan şemayı bu şekilde buluyoruz arkadaşlar. Bu invertör hattına ait olan eksik olan kontrol entegremizin ismi FAN 7311. 2 adet de MOSFET'ler var trafoları sürebilmek için. Bunlar da FDS 8962C diye geçiyor arkadaşlar. Bunların montajını yaparken burada drain ayakları her iki MOSFET entegresi için birleştirilmiş olduğunu ve trafoyu sürmek için kullanıldığını görebiliyoruz. Ve buradaki gate ayakları ise her iki entegrede kontrol entegresi tarafından çıkışlarla kontrol ediliyor. Nedir bunlar? Out A, Out B, C ve D tetikleme voltajlarıyla MOSFET'ler tetikleniyor. Source ayakları S1'ler topraklanmış. S2'ler ise bizim giriş sigortası üzerinden gelen 14,5 volt hem entegrenin V-in girişine gidiyor hem de MOSFET'lerin Source 2 ayaklarına geliyor arkadaşlar. Demek ki bizim bu besleme voltajımız olan 14,5 volt bizim her iki MOSFET'imizin source ayağına ve entegrenin Vin ayağına gelmesi gerekiyor. Şimdi bunların siparişini verdikten sonra yerine montajını yapalım.
Malzemelerimizi tedarik ettim arkadaşlar. 2 adet MOSFET ve 1 adet de FAN 7311 invertör kontrol entegresi. Şimdi bunları yerine montajını yaparak çıkış voltajlarını kontrol etmek istiyorum. Entegremizin yönüne dikkat edelim arkadaşlar. Şurada gördüğünüz çentikli olan yer, yani çukur olan yer, buradaki işaretli yere gelmesi gerekiyor. Birinci ayak bu noktadan başlar. Bunu hizaladıktan sonra ısı tabancamızla bunu güzelce buraya lehimleme yapmamız gerekiyor. Önce hizalama yapalım. Isı tabancamı 440 dereceye ayarladım arkadaşlar. Bir müddet böyle tutacağım. Lehimle alana yapıştıktan sonra biraz da havyamla lehim geçerek ayaklarının daha sağlam olmasını sağlayacağım. Evet. Entegremizi göstereyim. FAN 7311 arkadaşlar. Şöyle. Ayaklarını önce sıcak tabanca ile geçtim. Üflemeli sıcak. Sonra da normal lehim makinesiyle geçtim daha sağlam olsun diye. Şu an için bir sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi MOSFET'lerimi de lehimlemek istiyorum. Devre şemasına bakarak ilk ayağı sabitliyorum. Şöyle. Diğer ayaklarda direğin ayakları üste geliyor. Dördü de buradan kısa, yani birbiriyle birleşmesi gerekiyor. Şimdi bunları lehim yapalım. Şöyle.
Evet, drain ayaklarını birleştirdim lehimle. Diğer ayakları da lehimledim arkadaşlar. Şimdi diğer MOSFET'imizi de buraya takacağız. Entegremizi koyduk. Şimdi arkadaşlar buradan yine önce drain ayaklarını birleştirelim. Noktalı yer dediğim gibi ilk andaki bir noktalı olan bir arkadaşlar. Birinci ayak, diğer ayaklar drain ayakları. Data sheet'ine bakabilirsiniz. Drain ayaklarını birleştiriyorum. Diğer ayaklarını da lehim makinesiyle lehim yapalım. Havya kullanırken ince uçlu havya kullanmaya çalışın arkadaşlar. Çünkü ayakları çok yakın. Havyanız da güzel olmasına özen gösterin. Çünkü bunlar hassas işler arkadaşlar. Kısa devre yaparsanız sonra sökmesi zor oluyor. Ya da flux kullanın. Flux her zaman daha kaliteli lehim yapmanızı sağlar. Evet. Lehim işlemlerimiz bitti. Arkadaşlar şu an için beslemeye 2 adet MOSFET'imizi taktım. FSD 8962C. Dediğim gibi drainler birleşiyor. Noktalı işarete bakarak MOSFET'lerimizi taktım. Kontrol entegremiz eksikti üzerinde. Bunu taktım. Şu an için dediğim gibi buradaki voltajlara baktık. Standby voltajları var. Biraz sonra anakart üzerindeki voltajları da kontrol edeceğiz arkadaşlar. Öncelikle enerjimiz yoktu. İlk anda power ışığımız yanmıyordu. Şu an için enerjimizi verelim. Bakın şu an için power ışığımız yandı arkadaşlar. Dikkat ederseniz. Muhtemelen enerji geldi besleme kartına ve arka aydınlatma için de muhtemelen gelecek. Biraz sonra kontrolünü yaparız. Enerjimizi verelim. Power düğmemize bakalım. Bakın şu an durdu arkadaşlar. Ses kesildi. Tekrar basayım. Bakın. Power ışığımız yandı. Evet, şu an için enerjimiz geldi arkadaşlar. Bakın power ışığımız yanıyor. Kontrol panomuz çalışıyor, tuş takımı. Şu an için enerjimiz var. Kumandadan başlatalım. Şu an için başlattık.
Evet, bakın. Şu an için enerji geldi arkadaşlar. Bakın görüntü de var. Bakın sinyal yok. Sinyal yok işareti geldi arkadaşlar. İlk anda hiç tepkimiz yoktu, hatırlıyorsunuz. Şu an için çok fazla kaldırmak istemiyorum. Evet. Tekrar kontrolünü yapacağız. Şu an voltaj ölçümlerini de yapalım. Evet. Şu an için enerjimiz var arkadaşlar. Standby ışığımız yandı. Televizyonumuzu başlatalım. Şu an için siyah probu şaseye koydum. Anakartın girişine 12 volt gelmesi gerekiyor. Evet, bakın 11.30 12 volt anakartımıza geliyor arkadaşlar. Bunu niçin gösteriyorum? Bizim bugünkü arızamızda besleme hattındaydı. Devremiz çalışıyordu. Çıkış voltajı üretiyordu standby voltajlarını şuradan. Bakın şurada standby voltajımız var. 5 volt. Hemen yanında yine şurada küçük bir diyot var arkadaşlar. Bunlar trafo çıkışındaki standby çıkışlarımız. 5 volt. Dirençte yine 5 volt var. Yani bizim trafonun çıkışındaki standby voltajlarımız vardı. Besleme hattına geliyordu ama arka aydınlatma arkadaki dediğimiz gibi invertör kontrol entegresi ve MOSFET'lerin olmaması yüzünden daha önceden söküldüğü için kart tamir görmüş arkadaşlar. Burada da voltaj regülatörümüz var. Bunun da ayaklarına bakalım. İlk ayağını şuraya değiyorum. Bakın ilk ayağına 15 volt geliyor arkadaşlar. İkinci ayağına bakalım. İkinci ayağına baktığımız zaman 12 volt. Bu ne demek oluyor? Benim besleme hattımdan gelen 220 volt alternatif gerilim trafoda standby voltajlarına dönüştürülüyor. Buraya kadar çalışıyordu. Benim voltaj regülatörümde ilk anda ölçtüğümde 16 volt geliyordu ama 12 volt geçmiyordu arkadaşlar. Bunun sebebi arkadaki invertör hattıyla beraber çalışması. Üzerinden bizim kontrol entegresiyle MOSFET'ler sökülmüş daha önceden. Aynı zamanda 12 volt da buradaki anakarta geliyor. Bakın 12 volt anakartta var. Şu an için zaten standby ışığım yandı. İlk anda yoktu. Çalışmasıyla ilgili herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Az önce standby ışığının yanmamasının sebebi şuydu. Bizim standby ışığı anakart üzerinden geliyor. Buradaki voltaj regülatörün çıkışında 12 volt anakartın girişine gelmediği için bu şekilde. Buraya 12 volt gelmediği için anakart gerekli beslemeyi alamıyordu ve bizim standby ışığımız yanmıyordu ve aynı zamanda bizim kumanda panelimiz bu şekilde çalışmıyordu arkadaşlar. Şu an için kumanda panelimiz de çalışıyor. Standby ışığımız yanıyor. Televizyonumuza sinyal yok görüntüsü geldi zaten. Şu an için floresanlarla ilgili çalışmasında da sıkıntı yok. Tamamen invertör hattındaki entegrelerin eksik olmasından kaynaklanıyormuş.
Buradaki arızayı şu şekilde de anlayabilirsiniz arkadaşlar. Çok uzun ölçümler yapmak istemiyorum. Bu tarz ölçümleri, besleme çıkışındaki voltaj ölçümleri fazlasıyla yapıyorum zaten. Bunun az önce çıkış besleme hattındaki voltajları da gösterdim size. Buradaki voltaj ölçümlerini şemasına bakarak kontrol edin. Bunun ilk anda anakart üzerinden bağlıyken backlight on off ve arka aydınlatma backlight dim dediğimiz parlaklığını kısıp artmak için sinyaller gelmiyordu buraya. Bunun sebebi tamamen arkadaki invertör hattının arızalı olma sebebiyle oluyordu. Ve bu da entegreler yerine takılarak bu hatta giderilmiş oldu arkadaşlar. Burada görmüş olduğumuz devre besleme hattının çalışma şeması arkadaşlar. Girişten 220 volt alternatif gerilim giriyor. Burada bizim STR V6253 dediğimiz bizim PWM regülatörü var. Buradaki trafoyu sürebilmek için kullanılıyor. Ve daha sonra standby çıkışları gerçekleşiyor ve bizim çıkış soketindeki besleme voltajlarımız burada görüyorsunuz. Yani ölçüm yaparken bu şemadan yararlanın. Buradaki çıkış voltajlarını adım adım bu şekilde bakarak çıkış voltajlarını ölçebilirsiniz arkadaşlar. Kumandadan başlattık. Şu an için voltaj ölçümlerine geçelim. Şase yaptım. İlk voltajımız 12 volt. İlk voltajımız 12 volt var. Hemen üstünde 33 olması gerekiyor. Bakın 35 volt. Bu da var. Şu an için 35 voltumuz da var. Sırasıyla bakalım. Hemen onun üzerinde 5 volt standby voltajı olması gerekiyor. Bakalım. 5 volt standby da var. 3 adet toprak ve en üstü 3.3 volt olması gerekiyor 2 tane. Bakalım. 3.3 volt var. Hemen altında yine 3.3 volt olması gerekiyor. Evet, bu da var. Bu hat olduğu gibi mevcut arkadaşlar. Karşı tarafına bakalım. 12'nin karşısında arka dimmer dediğimiz kısmı arttırma voltajı olması gerekiyor. Hemen üstünde bakın backlight on off dediğimiz 4.5-5 volta yakın voltaj var arkadaşlar. Backlight on off. Hemen üstünde standby voltajı olması gerekiyor. 5 volt o da var. Hemen üstünde yine bir standby voltajı olması gerekiyor. Evet, o da var. Arızalı olan cihazımızın besleme hattındaki eksik olan invertör kontrol entegresi ve 2 adet MOSFET'in Siparişini verdik ve değişimini yaptık. Yerine taktıktan sonra arka aydınlatma, backlight dediğimiz arka aydınlatma ve dim voltajı tekrar sağlandı. Voltaj regülatörü üzerinden de 12 volt aldık. Şu an için anakart 12 voltumuz geliyor. Çalışmasıyla herhangi ilgili bir sıkıntı yok. Ekran görüntümüz de geldi arkadaşlar. Sizler bu tarz arızalarda öncelikle göz kontrolü yapın arkadaşlar. Besleme kartını çıkarın. Üzerinde eksik olan var mı yok mu buna bakın. Öncelikle şemasını indirin üzerinde yazan numaradan. Burada eksik olan noktalar bunun gibi olabiliyor. Bizde vardı eksik olan entegreler. Bunların eksiğini tamamladık. Ve üzerine montajını yaptıktan sonra şu an için çalışır da herhangi bir sıkıntı yok cihazla ilgili. Tüm bağlantılarını yapalım. Cihazımızı toparlayalım arkadaşlar. Bugünkü tamir videomuzu da başarıyla gerçekleştirdik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi seyirler.